Evet, şu an Sakarya Maltepe'deyiz. Yeni Ada Tesisat olarak. Burada sıcak suda kaçak var. Rothenberger Roscan üç bin termal kameramız. İşte sıcak su hattımız gayet net bir şekilde gözüküyor. Böyle geliyoruz. Tam burada işaretlediğimiz yerde kaçak zaten ayan beyan gözüküyor. Gayet net bir şekilde burada dirsek var. Dirsekten bu tarafa doğru mutfağa gelmiş. Başarılı bir şekilde burada gö- görüyorsunuz. Sıcak sunun dağılımı gözüküyor zaten kaçaktan. Gayet net bir şekilde gösteriyor. Burada lazer işaretlememizi de yaptık. Tam buraya denk geliyor. Dirsekte kaçak var. İçine. Evet, Rothenberger Roscan üç bin termal kameramızla işaretlemiştik burayı. Evet, burada sıcak suda kaçak var. Nokta olarak dirseğine varana kadar gösteriyor kamera. Rothenberger Roscan üç bin termal kameramızla burada dirsekteki kaçağı görmüştük kırmadan. Nokta olarak işaretledik. Bu tarafa demir gidiyor. Burada tesisatımızın kaynağını yaptık. Tekrar ölçümümüzü yaptık. Herhangi bir düşüş yok. Sağlıklı bir şekilde müşterimize teslim ediyoruz tesisatını.